Biliyorsunuz başımızda 22-23 yıldır bir hükümet var.
İktidar var, evet.
Bu iktidarın bizi getirdiği noktayı nasıl görüyorsunuz diye soruyorum.
Nasıl göreceğiz? Yani zaten olan zaten doldurdu. Olmayanın da dizlerine indirdi. Bıraktı. Daha ne yapsın?
Ya mesela geldiğimiz noktada vatandaş ne alemde?
Ya, ne alemde? Aç, acı alemde abi. Ne alemde? Aç, acı alemde abi. Asgari ücret kaç lira? 18 lira.
17.002.
Ya 18 diyelim. Bugün bir ev kirası kaç para? En kötü ihtimalle 15 lira. Bunun elektriği, suyu 20 lira. Nasıl geçineceksin? Geçinebilir misin?
Eksidesin abi şu an.
İşte bırak daha yemeği. Evin kiran, elektriğin, suyun 20 lira. Bir evde bir asgari ücretle bir insan çalışıp da ev geçindirecekse, çocuk çoluk görecek veyahut da bir genç asgari ücretle çalışıp da evlenme şansı hiç yok.
Nasıl olacak abi peki yani genç nesil nasıl evlenecek, nasıl hayat kuracak?
İşte hani bu hayat kurma böyle gidecek.
Sende ev var mı mesela?
Var.
Şimdi çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
3 tane.
3 tane. Tek daire mi var evde?
Yok, 3 tane. Benim kendi binam.
Ha, Allah var, sen çocuklara da ev bırakıyorsun.
Ben kendim inşaat yapıyordum. Ben inşaatçıyım. Müteahhitim. Kendim yapıyorum. Ben çocuğuma çoluğuma mekan yaptım.
Şimdi abi senin ev olmasaydı çocuklar bugün ev alabilir miydi?
Ama bunun imkanı yok. Alamazdı. Şu anda yine ben çocuklarımı dışarı çıkarayım. Bak benim çocuklarım üçü de memur. Üçü de devlet memuru. Birisi yazılımcı, öğretmendi. Bıraktı, yazılımcı, kendi iş yerini açtı. Birisi doktor, Erzincan'da görev yapıyor. Şu anda ben onları hala bırakayım, evden çıkarayım. Diyeyim ki kendiniz ev yap, yapamaz.
Ki memurlar bir de doktor diyorsun vesaire.
Bırak.
İyi de bir meslek yani.
İşte yapamaz abi. Yapma şansı yok.
Çünkü neden abi?
Çünkü neden abi? Bu genç bugün doktor da olsa, bugün evlenecek olsa en kötü ihtimalle 2 milyon lira. Düğün masrafı 2 milyon.
Ya nasıl olacak abi? Ya piyangoya mı başvuralım evlenmek için?
Nasıl sen <laughs> nereden evlenecek? Yaşa, gerisini de sen çöz.
Anlamadım ki ya.
Ben daha ne diyeyim?
Neden böyle oldu peki abi?
Abi neden biz hiçbir zaman hani adam geliyor iyi başımıza yüzümüze güldü. Rahmetli Süleyman Demirel vardı eskiden. Şapkayı salladığı zaman uyup içine giderdik. Ha şimdi de aynı hesap bu. Bir güneş gösterdi, gördü millet. Haydi yuha. Seçim zamanı her seçimde hiç olaysız bir seçim kazanmış mı? Ben soruyorum sana. Bugün bir seçim kazandı. Bir Ergenekon davası çıkardı. Bir bilmem şey çıkardı. Ondan sonra bir darbe olayı çıkardı. Bir şeyler çıkardı. Böyle seçim aldı. Niye? Milletin gözünü körledi. Milletin gözünü körledi.
Siz daha önce desteklediniz mi hükümet?
Ben ömrümde bir sefer oy verdim. Bir daha da oy yok.
İlk geldiğinde mi?
Ya ben AK Parti denen şu haktan iktidara ömrümde bir sefer oy verdim. Ondan sonra ses sandığa bile gitmedim. Niye? Çünkü verdiğime pişman etti. Verdiğime pişman etti. Niye gideyim sandığa? Karşımız ha bu da ne yapıyor? Karşındaki rakip bak. Karşında rakip yok. Niye rakip yok? Karşısındaki rakip hangisi kim gelirse gelsin. Ben parti demiyorum. A parti, B parti, S parti. Ne yapıyorlar? Az bir Güneş gördükleri zaman birbirlerine hırlaşıyorlar. Bu adam yine gidiyor. Bu kadar.
Düzelir mi peki abi? Ya bu hükümet düzeltebilir mi?
İmkanı yok. Düzeltemez abi. Bu düzen böyle gelmiş böyle gider.
Teğmenlerin yanındayız.
Baştan alacağım. Kayıtta mıydın o sırada? Tekrar söyle abi de.
Teğmenlerin yanındayız.
Teğmenlerin yanındayız diyorsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben sizi sürekli seyrediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ondan sonra bazı öyle insanlar görüyorum ki öyle psikolojim bozuluyor ki onlara mikrofon tutmayın ya.
Ya abi şimdi biz her vatandaşa mikrofon tutmaya çalışıyoruz.
Yani
Her görüşün yani yorumlarını almak istiyoruz ama.
öyle ama öyle böyle burnunun ucunu göremeyen insanlar var ki ülke ne hale geldi. Hala ben sosyal medyada da yazışıyorum. Ne varmış ülkenin halinde diyor. Bilmem kaç yılında işte soyadı kanunuyla Ermenileri bilmem neleri söylüyor. Ben Suriyeliler. Ya o kadar cahil insanlar var ki.
Peki o zaman şöyle soralım sana. Yani biraz sana onlar gibi yaklaşacağım. Yanlış anlama beni. Ne var abi Türkiye'de? Sen anlatır mısın?
Türkiye'de hiçbir şey yok. Türkiye çok kötü bir yere gidiyor. Ondan sonra bunu insanların artık görmesi lazım. Bu mülteci sorunu yani çok böyle içinden çıkılmaz hale geldi. Ne diyeyim şimdi? O kadar doluyum ki, o kadar böyle aklımda şey var ki ama hangi birini söyleyeyim yani?
Ya şöyle soralım. Mesela 22-23 yıldır başımızda bir iktidar var abi ve hep tek başına iktidardı.
Evet var. Evet.
Hep tek başlarına yönettiler bu ülkeyi.
Evet.
Hiçbir engelli olmadı karşılarına yani muhalif olarak vesaire ya da koalisyonun anlaşmazlığı da olmadı.
Evet. Evet. Evet.
22-23 yılda günümüzü nasıl yorumluyorsun? Geldiğimiz noktayı
22-23 yılda bunlar hiçbir şey yapmadı. Bunlar şimdiye kadar hazır parayla geldiler buraya. Ne zaman satılacak limanlar, şeyler, kitler bitti. Ondan sonra ülke bu duruma geldi. Şimdiye kadar hep satarak. Ülkenin dış borcu 150 milyar dolardı, 500 milyar dolar oldu. Şu köprü yaptı, yol yaptı. Ya kardeşim köprü yaptı, yol yaptı da hep yap iş devretle 10 liralık köprüyü.
geçiş garantili.
Evet 10 liralık köprüyü ama bunları insanlara anlatamıyorsunuz. Ya bir biz şöyle güçlüyüz, böyle güçlüyüz. Ya bir S-400 füze aldılar Rusya'dan 2 milyar 400 milyon dolara. Osman Gazi Köprüsü 2 milyar 300 milyon dolar yapımı. Ya o kadar para var da niye 20 sene borçlandırıyorsun? Bunlar ülke yönetmeye falan gelmemiş. Geldiğinden beri Atatürk'e düşman, askere düşman. Askere düşman demek millete düşman demektir. Asker bu milletin bağrından çıkmıştır.
Ya teğmen konusu dedin abi. Biliyorsun o gün o yaşananları.
Evet, teğmen konu.
Teğmenler bir yemin ettiler.
Ya neresi zorunuza gittiniz?
İşte kılıçlarını kaldırdılar.
Evet.
Mustafa Kemal'in askerleri izlediler.
Evet. Ne diyecekti adamlar? Hırsızın, yüzsüzün, arsızın askerimiz diyecekler. Hırsızın, yüzsüzün, arsızın askerimiz diyecekler. Sonuna kadar yanındayız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ya
Ya bir de hani ben şeyi çözemiyorum. Şimdi Sayın Erdoğan dedi ki o kılıcı kime kaldırıyorsun? Ya yemini dinlemediler mi acaba?
evet. Evet. Bu
Kime kaldırdıklarını zaten orada belirtiyorlar.
sürekli bunların rahatsızlıkları vardı ondan. Ben kardeşim bunlar ilk bir kere oy verdik. İnanın 2002'de. Ondan sonra bir kere oy verdik bunlara.
Biz ailecek. Sayın Cumhurbaşkanı o zaman hapisteydi. Abdullah Gül 3 ay falan başbakan yaptı. Sonra bu çıktı şeyden, hapisten çıktı.
Deniz Baykal sağ olsun.
Evet, Deniz Baykal sağ olsun. Ondan sonra şeye geçti. Başbakan oldu. Bu yurt gezilerine başladı. Doğu'da dedi ki evet memlekette Kürt sorunu var, Ermeni sorunu var dedi. Biz böyle birbirimize baktık evde. Biz kime oy vermişiz diye. O günden beri biz bu adamlara oy vermedik. Yani
Son şunu da soracağım. Kılıç kaldırma mevzusuyla ilgili.
evet.
Mesela biliyorsunuz Ali Erbaş da kılıçla,
Evet, şeye çıktı. Ayasofya'da Cuma şeyine çıktı.
o kılıç kimiydi acaba?
O kılıç kimeydi? Millete diyorum ben. Millete diyorum ben. O kılıç da millete. Ama sizi hep izliyorum. Hep de böyle nasıl denk gelirim diyordum. Bugün denk geldim ondan sonra. O kadar cahil insanlar var ki. Siz böyle anlatmaya çalışıyorsunuz. Uğraşmayın ya. Ne hali varsa görsün. Onlara laf anlatmaya uğraşmayın. Ben izliyorum. Bazen böyle bayağı bir hararetli şeye dönüşüyor. Böyle artık evet bilerek provoke ediyor.
Maalesef.
Adam çıkıyor oradan, neresi kötü? Ya neresi kötü olur mu kardeşim ya?
Ya mesela ben şunu soracağım abi. Şu an emekli maaşı 12.500 TL.
Evet, evet.
Ya şu an matematiksel olarak 12.500 lirayla nasıl geçinilir?
Geçinilmez. Adam aç yatar. Aç yatar ya.
Mesela şükredin diyorlar bize genelde biliyorsunuz.
Geçinilmez. Nasıl geçineceksin? Ya hep şükür. Niye şükredeceğim? Allah'tan gelen bir şey olur, ben şükrederim. Ama bunların hırsızlığından, çalmasından, çırpmasından gelen düzen bozukluğuna, fakirliğine ben niye şükredeyim? Hep izliyorum dediğim gibi adamın elin Avrupalısı geliyor burada tatilini yapıyor. 5 yıldızlı gidiyor. Sen buradan gidip de bir Antalya'nı görmüyorsun. Ben 56 yaşındayım, Antalya'yı görmedim. Uludağ'ı gördüm.
Uludağ'a gittin mi abi?
<laughs> Orayı gördüm.
İyi bari. En azından memleketimizin bir yerini görmüş.
Uludağ'ı gördüm, denizi görüyorum. O var. Memleketten dışarı imkanı yok. Böyle yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi, sağ olasın. Burada kısa bir araya giriyorum. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizler videoyu beğenip yorum yaptıkça videolar daha çok kişiye ulaşıyor. Hem bizim hem sizin hem de vatandaşların sesi daha çok kişiye ulaşmış oluyor. Lütfen videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Biliyorsunuz 22-23 yıldır başımızda bir iktidar var.
Evet.
Aynı iktidar bizi yönetiyor yıllardır. Geldiğimiz noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruyorum.
Abi şöyle söyleyeyim, ben kendim Rizeliyim aslen.
Rizeliyiz. Hemşeri.
Tabii Cumhurbaşkanımız hemşerimiz oluyor. Ben 28 yaşındayım. Esnafım, tekel bayi işletiyorum. Kantin işi yapıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben son 5 senedir kendi memleketime oy vermiyorum, tiksiniyorum. Memleketime oy vermiyorum, tiksiniyorum. Nefret ediyorum yani.
Son 5 senede.
Evet.
Ondan önce veriyordun sanıyorum.
Tabii ki. Zaten bizim sülalede vermedim mi bizi çangalla kovalarlar. Vallahi bak. Bizi çangalla kovalarlar. Vallahi bak. Şimdi ömrüm şu an 28 yaşındayım.
Keşke öyle olmasa ama
100 yaşıma kadar yaşayacağım bilsem bir kere daha vermem. 100 yaşıma kadar yaşayacağım bilsem bir kere daha vermem.
daha da vermem diyor.
Niye vermeyeceğimi sana söyleyeyim. Bu benim oğlum 4 yaşında.
Allah bağışlasın.
Hiçbir zaman istediği şekilde hayat yaşayamıyor. Bak ben o kadar çalışmama rağmen. Neden kaynaklı bu?
Her şeyde vergi, işte saçma sapan şeyler. Bunu yapan kim? 23 yıldır başımızdaki insan. 23 yıldır başımızdaki insan. Kendisi altın musluktan su içiyor. Bak benim toprağım. Kendisi altın musluktan su içiyor. Her şey yapıyor ama biz koyun gibiyiz, koyun. Koyun gibiyiz, koyun. Öyle oldu yani, bizi köleleştirdiler, köleleştirdiler. Fabrikada çalışıyor benim abim, kardeşim 25 bin lira, 20 bin lira için. Ev kirası kaç para? 15 bin lira. Bu adamın çocuğu çoluğu var.
10 bin lirayla geçinecekler.
Ya 10 bin lirayla geçinmesini bekliyorlar bu insanların.
Bir de emekliler var 12,5'la.
Yani. He. Ama işte ne diyorlar insan haklarını savunanlara mecliste? Bakanlara, milletvekillerimiz.
Ha, milletvekili.
Benim vekilim 177 milyar maaş alıyor.
Evet.
Benim için ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Benim çocuğum için bir şey yapıyor mu? Hiçbir şey yapmıyor. Bunun geleceği için bir şey yapıyor mu? Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Milletvekili ya abi kaldırıp oturacak mecliste.
Bazen el kaldırıyorlar galiba, o kadar. Onu da bazen yapmıyorlar bile.
Başka hiçbir şey yok. Şimdi sokakta benim bir abimin başına geliyor. Röportaj veriyor böyle. İşte sallıyor diye adamı alıyorlar, tutukluyorlar. Saçma sapan muhabbetler. Şimdi bize konuşma hakkı bile vermiyorlar artık. Yani ben
Şimdi çok güzel konuştun ama şimdi yorumlarda yazılacak. Ben sana onları söyleyeyim şimdi de.
yazılsın abi.
Diyecekler ki kardeş bu zamana kadar oy vermişsin. Şimdi mi uyanıyorsun yazacaklar mesela.
Vallahi toprağım şöyle bir şey söyleyeyim sana ben.
Hani sana diyecekler ki hak ediyorsun diyecekler mesela.
Şimdi bizim şöyle söyleyeyim ben sana.
Katılıyor musun onlara?
Kaç yıldır Bursa AK Parti'deydi?
Çok yani.
Çok yıldır. Ben bildim bileli AK Parti.
Çok yani.
Şimdi kimde?
Şu an Cumhuriyet Halk Partisi aldı.
Değişim her zaman iyidir. Bana bunu CHP'li abilerim çok söylerdi. Ben inanmazdım. Ben bunlar komünist derdim. Ama şimdi öyle bir anlıyorum ki o insanlara. Yani yazık. Benim yaşımda gençlere de söylüyorum. Bakın değişim her zaman iyidir. Değişim her zaman iyidir. Farklılık her zaman iyidir.
Sen biraz geç fark etmişsin ama.
Tabii ki ben çok geç fark ettim. Ben şu çocuğun doğumuna özel hastanede yaptırdım mesela. Hala taksitini ödüyorum. Düşünebiliyor musun? Bak çocuk 5 yaşında.
Kaç yaşında? <laughs> Beşe girdi hala taksini ödüyor.
Ha, devlet hastanesinde doğurttursaydım doğumhaneden çıkardım ölecekti çocuğum. Doğumhaneden doğum esnasında çıkarttırdım ben çocuğumu.
Allah.
Hala da taksitini ödüyorum her ay. Düşünebiliyor musun abi? Şimdi anlatmak istediğim çok şey var konuşacak da. Yani ben ağzıma gelenleri söylüyorum sana.
Yok şimdi yorumlardan bahsettim ya. Şimdi sana diyecekler ki sen oy vermişsin hak ediyorsun diyecekler.
Ha, tamam.
Katılıyor musun buna ya?
Şimdi tabii ki hak etmiyorum abiciğim.
Hak ediyor musun sence de? Hayır yani yok oy verdiğin için.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana.
Çünkü sen aslında yönetmelerine vesile oldun.
Bizim Cumhurbaşkanımız zamanında çok güzel şeyler de yaptı. Kötü bir insan değil tabii ki kendisi. Hastaneler yaptı, yollar yaptı. İşte bu kuyruklar, muyruklar atalarımız diyor. Bunlar bitti. Ama yaşlandıkça artık sadece kendisini ve çevresini düşünmeye başladığı için bitti yani. Şimdi ben benden sonraki nesillere söylüyorum. Yani bir insanın peşinde koşmak iyi değilmiş. Bak ben 28 yaşındayım. Benim babam 60 yaşında, 65 yaşında hala da verir. Öleceğini bilse yine verir. Öleceğini bilse yine verir. Tayyip Erdoğan'a. Şimdi yorumlarda ne yazarlar yazmazlar benim umurumda değil.
Ne ayrı bir konu da. Ha yok öyle diyorlar çünkü bu zamana kadar vermişsiniz kardeşim.
Ha, şimdi yok kesin abicim bak benim atam bana bunu öğretti ki ben bu zamana kadar verdim.
Sizin yüzünüzden biraz bu haldeyiz diyorlar ya.
Ben şimdi çocuğuma öğretiyorum.
Selamünaleyküm.
Ben şimdi çocuğuma öğretiyorum.
Aleykümselam abi.
Çocuğum yapabilir mi onu? Yapamaz.
Anladın mı dostum?
Ha, sen o şekilde gördüğün için.
Aynen.
Peki şunu soracağım. Şimdi mesela enflasyon düşecek diyorlar.
Gel oğlum yanıma. Abi ben bildim bileli bu düşecek diyorlar ama hiç düşmüyor.
Tek haneye düşüreceğiz diyorlar.
Düşüyor mu? Düşmüyor. Ben sana söyleyeyim, ben okul kantini işletiyorum. Bir tane öğrenci benden bir içecek 40 liraya alıyor. Çocuk zaten 100 lira.
Kaç senedir yapıyorum işi?
100 lirayla okula geliyor. Bir senedir 100 lirayla okula geliyor. 50 liraya da tost yiyor. Çocuk tamam. Doyuyor mu? Doymuyor. Şimdi benim çocuğum da öyle olacak. Anladın mı? Yani eğitim sistemi bile paraya dönmüş ülkemizde. Düşünebiliyor musun abi?
Ne hale geldi abla onu soruyor.
Aman Allah kahretsin, bırak ya.
Ne hale geldik?
Çok kötü vallahi.
Biliyorsun 22-23 yıldır başımızda bir iktidar var.
Aynen hep söylüyorum. Kaçıncıya söylüyorum.
Ne hale geldik?
Vallahi bu hükümet gitsin arkadaş. Ben istemiyorum.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyorum. Nasıl bir emekli maaşım var.
12,5.
Kiradayım.
Ne kadar kira veriyor?
9 milyar seneye.
9.000. Ne kalıyor sana? 3,5.
Vallahi ya. Çok kötü durum.
Neden böyle olduk abla?
Allah kahretsin bu hükümet. <laughs> Ondan oldu. AK Parti'nin yüzünden. Kendileri bol bol yiyor, bize gelince yok. Kendileri bol bol yiyor, bize gelince yok.
Siz ne yiyorsunuz abla?
He?
Et yiyebiliyor musunuz mesela?
Vallahi çocuklar çalışmasa açız yani. Çocuklar getiriyor biraz. Yiyebiliyoruz işte ama pahalı ya, çok pahalı. Ya şimdi pazardan geldim. Bir limon 45 lira, 50 lira olur mu? Olmaz. Çok pahalı yani.
Şükredin ablacığım, öyle diyorlar.
Ya tabii şükür de bir yere kadar.
Öyle diyorlar ya.
<laughs> Yetmiyor vallahi şükür. Ya
Porsiyon küçüldü. Şükredin.
vallahi ya, ay sorma vallahi psikolojim bozuldu. Sorma vallahi psikolojim bozuldu.
Teşekkürler.
Ne soruyorsunuz?
Abi biliyorsunuz başımızda 22-23 yıldır bir hükümet var.
Evet.
Geldiğimiz noktada ne haldeyiz?
Şu anda sıkıntılar çok.
Vatandaş ne durumda? Onu soruyoruz.
Şu anda sıkıntılar çok.
Neden?
Her türlü konuda sıkıntı çok.
Ama neden sıkıntılar var?
Maddi durumda şeyde mesela maaş da yükselsen olur. Alttan tabandan yükseldi. Böyle önemli olan o.
Yani 23 yıldır aynı iktidar yönetiyor bizi. Bir üretim vesaire bir şey sağlanmadı mı abi ekonomik anlamda?
Zamanında sağlandı, yapıldı ama şimdi şu andaki sıkıntılar çok. Mesela köylerde bir ekim biçim yok.
Tarım.
Tarım yok yani. Neyse.
Teşekkür ederim abi.